sakinleşirsin biraz. Hiçbir şey beni sakinleştiremez abi. Anlatacak mısın artık ne olduğunu? Abi ne olur. İlan yeter artık. Bak ne bu evdekiler ne de ben hiçbirimiz salak değiliz. Belli ki başın büyük belada. Takip ediliyorsun. Silahlı adamlar kapıda. Polis evin etrafında. Ne oluyor şimdi anlatacaksın bana. Savaş. Ne olmuş savaş? O mu takip ettiriyor seni? Yok. Yani sayılır. Abi o kadar karışık ki. Tamam abicim. En başından anlat. Ama anlat. Ozan'la savaş bir olup bana oyun oynadılar. Şirketin çoğunluk hisselerini başka bir şirket üzerinden alıp şirketin büyük ortağı oldular. Bir dakika, bir dakika. Nasıl yani? Bizim artık bir şirketimiz yok mu? Var ama biz yönetmiyoruz. <laughs> Şaka yapıyorsun değil mi? Şaka. Abi lütfen. <laughs> Sinirim bozuldu. İlan böyle bir şey nasıl olabilir? Kafayı mı yedin sen? Ozan son anda sözleşmeyi değiştirmiş. Sen de bunu yedin, öyle mi? Evet, dostuma güvenmek gibi bir hata yaptım abi. İlan Ozan'ı sen mi öldürdün yoksa? Sana kazık attı diye. İlan sana bir soru sordum. Ozan'ı sen mi öldürdün? Hayır tabii ki abi. Böyle bir şey benden nasıl beklersin? Muhtemelen savaşın işidir o. İkisinin de birbirinden farkı yok çünkü. Farklısın. İkisinin de birbirinden farkı yok. Tıpkı seninle benim birbirimizden farkımızın olmadığı gibi. Senin de benim gibi mi? Hı, -hı. İkimiz de Aziz Türel'in evlatlarıyız. İkimiz de başarısız, aile olmayı beceremeyen, yarı alkolik, işe yaramaz evlatlarız. Ölmeyi de en çok ikimiz hak ediyoruz aslında. Bana böyle mi destek olacaksın abi? Geçecek. Geçecek, merak etme. Peki bu savaş ne istiyor senden? Niye peşindeymiş? Peşimde olan savaş değil. Uyuşturucu satıcıları. İlhan! Her şeyi söyledim zaten. Bunu da saklamaya gerek yok. Neden devamını da öğrenirsem hayatım tehlikeye girecekmiş gibi hissediyorum. Zaten hepimizin hayatı tehlikede abi. Gittim her şey. Oturdum. Allah beni belan versin. Tamam, tamam. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. araçlı. Ne zaman çektin bunu? Çektim işte bir ara. Sen neden geldin davet ettiğimi hatırlamıyorum. Davetsiz geldim zaten. Umarım silahınla gelmemişsindir. Güzel resimmiş. Resim değil bu. Fotoğraf. Neyse ne işte. Ben anlamam öyle salan sepet işlerden. Niye geldin o zaman? Senin için. Merak ettim. Malum başında bir ton bela var. Benim başımda senden başka bir bela var mı peki sence? Niye asın bunu? Güzel olduğu için. Yabancı gibi geldi. Bir nevi öylesin zaten. Benim için artık. O yüzden astım. Ne yüzden? Buradaki çoğu insan gibi yabancı geliyorsun bazen bana. Tanımadık, bilinmedik. Ne yaşadığı, ne hissettiği belli olmayan bir yabancı gibi. Hatta çoğu zaman yüzünde bir anı yakalayabilmek ve o andan bir anlam bulabilmek için çok uğraşıyorum. Bulabildin mi o anı? Çok nadir. Bir yabancı da bulabileceğim kadar nadir. Neyse sen gidiyor musun yoksa ben güvenlikten mi rica edeyim? İstediğinden rica edebilirsin. Bugün buradayım. Tamam. Ama bir şeyleri mahvetme olur mu? Müsaadenle ben diğer misafirlerimle ilgileneyim.